Evet, herkese merhaba. Bugün karşımda Kerem var. Namı değer Mithat Kerem. Evet Kerem.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bugün neyi konuşacağız? Bugün Nisa 34'ü. Orada geçen darebe kelimesi gerçekten darebe mi? Hayır, tabii ki de bunu konuşmayacağız. Bu tip ayetler bizi neden germiyor? Bu noktada ateist olanlar neden ateist oluyor da biz bu ayetleri gördüğümüzde farklı bir bakış açımız mı var da bunları doğru görüyoruz? İşte bugün aslında böyle tip ayetlere ben nasıl bakıyorum? Başlayalım. Şimdi Allah bu tip ayetler olmadan da bize kitabı vahyedemez miydi?
Edebilirdi.
Ama şöyle bakmak lazım. Yani biz ilahi bir kelamı incelerken onu nasıl sorgulamamız gerekiyor? Yani sorgulama metodumuz ne olması lazım? Kriterler ne olması gerekir diye bir sorguladık mı? Şimdi bu noktada hani şöyle itiraz edenler oluyor ya, ya koca evreni yaratmış, kadını dövün diye bir ayet gelmiş. Ben Allah'tan bir bilgi isteseydim, şu an Kur'an'da mevcut olan şeyler benim için yeterli miydi? Evet. Benim için yeterli.
Evet, yeterli.
Yani benim soracağım ne varsa Kur'an'ın içerisinde var zaten. Yani o koca evreni yaratmış. Yani o kadar büyük evren ki koca deveran dönüyor. Kadını dövün diye ayet mi yollar? Hani sadece bu dar bakış açısıyla baktığında, sati baktığında aslında öyle. Yani neden onu yolluyor? Ama Kur'an bizim ihtiyacımızı karşılıyor mu? Yani seni sorgulayabileceğin ne varsa aslında temel olarak, insani olarak hepsi var. Bu önemli. İlahi bir mesaj isteseydim benim için ne olması gerekirdi ve bu Kur'an'da var mı? Bu var. Şimdi gelelim bu tip ayetlere gerek var mıydı? Aslında benim diğer bakış açım şu oluyor Kerem. Aslında bu tip ayetler Allah'ı tasdik etmekten ziyade teslimiyete biraz bakıyor Kerem. Yani ben buradan Allah'ı tasdik edeceğim, buradan ilerleyeceğim değil. Yani burada bir teslimiyet göstergesi oluyor. Nisa 34'ün üzerinden gidelim, tamam mı? Darebe kelimesini kelle felli açıklamaya çalıştıklarımız zaman oluyor. Kimisi bodozlama söylüyor ya, direkt kadını dövündür o diyor. Kimi bağlamından koparıyor, farklı bakıyor, kimi şöyle bakıyor. Eğer gerçekten Allah olduğunu tasdik etsen, yani bu kitabında Allah kelamı olduğunu kabul etsen, bu noktada bir teslimiyet gerekmiyor mu? Yani bizim, yani Türkiye'deki ateistler için konuşayım.
Gerekiyor.
Çoğu ateistin bu noktada, hani böyle tip minvalde ayetlerden dolayı ateist olduğunu iddia edenlerin Allah'a iman etmek noktasında bir sıkıntısının olduğunu düşünmüyorum. Kur'an'daki ilah kavramına. Orada bir teslimiyet sıkıntısı var. O yüzden teslim olamadıkları için şu an Türkiye'deki ateistler bu noktada bu tip ayetlerden ateist olduğunu iddia edenler, yani ilahi bir redden ziyade Kur'an'daki ilahi varlığa teslimiyet sıkıntısı yaşıyorlar. O yüzden bu noktada ateist oluyorlar. İman ayrı bir noktada kalıyor ama bu noktada teslim olamıyor. Yani çoğu ateist bu noktada ilerliyor. Yani bu tip ayetlerden dolayı.
Kişi Kur'an'a bakıp bir Allah'ın varlığını inkar etmiyor ama oradan sadece bir ayete takılıp da benim inandığım Allah veya ilah böyle bir şey yollar mı deyip, yani bir yaratıcı konusunda Kur'an'da problem yaşamazken oradan sadece birkaç ayete takılıp da ateist olabiliyor.
Böyle bir şey yolamaz. Ya şöyle teslim olamıyor, anladın mı? Yani ben bunu kabul edemiyorum diyor.
O ayetin mantığını oturtturamıyor. Niye ilahi bir kitapta böyle bir ayet var diye.
Aynen. Ve bence Kur'an'ın ana mantıklarından biri de hani bu yaşla kuruyu, ondan sonra gerçekten iman etmek isteyenle etmemek isteyeni ayırması noktasında Kur'an kendisini böyle bir tanımlamayla yapıyor. Çünkü bu önemli bir şey. Şöyle düşün, evrenden Allah'ı inkar eden de var, gören de var. Peygamberden dolayı inkar eden de var, ona iman eden de var. Kur'an'da dolayı inkar eden de var, iman eden de var. Buradan dolayı Allah orada bile imtihan ediyor. Yani biz niye Kur'an'ı okurken nasıl başlıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niye mesela Allah kelamı okurken kovulmuş şeytan şerrinden Allah'a sığınırım diye başlıyorsun? Aslında orada da bir mana yatıyor. Bu tip ayetlerden Allah'ı inkar etmenin yolu ancak şöyle olabilir. Kişi nesnel ahlakı kabul edip bu gibi ahlaki davranışların nesnel ahlakın dışında kaldığını temellendirebilirse ancak öyle bir şekilde mesela Nisa 34'ten dolayı Allah'ı inkar edebilir. Bak, nesnel ahlakı kabul edecek. Ondan sonra bu ahlaki davranışın nesnel ahlakın dışında kaldığını söyleyecek, uymadığını söyleyecek. Ondan sonra ancak bu Allah'ın kelamı olamaz diyebilecek. Kişi nesnel ahlaka inanmıyorsa, kalkıp bu tip ayetlerden inkar ettiğini söylüyorsa mantıksal olarak safsata yapıyor.
Peki nesnel ahlak nedir?
Nesnel ahlak hiçbir şekilde değişmeyen, genel, geçer, zamana, mekana bağlı kalmadan kayıtsız bir şekilde doğru olan ahlaki görüştür. Herkes tarafından zorunlu olarak kabul edilmesi gereken. Nesnel ahlak bu. Bundan dolayı kalkıp Allah'ı inkar ederse nesnel ahlakı temellendirmesi lazım. Burada şöyle bir sıkıntı yatıyor. Kişi eğer nesnel ahlakın olmadığını savunuyorsa, kalkıp bir de bunun üstüne Kur'an'ı inkar ediyorsa ve bu tip ayetlerden dolayı inkar ediyorsa, kimi var öyle inançsız bir kişi, ünlü inançsız bir kişi nesnel ahlakın bir ütopya olduğunu söyleyip ondan sonra tellallar gibi sürekli Hazreti Ayşe validemizle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilik yaşını sürekli gündeme getiriyor ve buradan dolayı bu din böyle bir şey ve siz bu dine inanıyorsunuz diyor. Burada mantıksal bir safsata var. Tam bir safsata. Nesnel ahlakın olmadığına inanacaksın. Sonra kalkıp bundan dolayı ilahi bir kitabı inkar edeceksin. Mümkün değil. Ya kendini kandırıyorsun ya da milleti kandırıyorsun. Nisa 34'ü en katı formuyla al. Yani orada kadın dövün ifadesini en katı formuyla al. Bu dinin epistemolojik değerine zarar vermez doğrudan. Ahlaki bir hoşnutsuzluk Allah'ın varlığını inkara götüremez. Bunu kabul eden biri ateist olamaz Kur'an üzerinde bu tip ayetlerden dolayı veya Kur'an'ı inkar edemez. Ondan dolayı böyle meselelerde yani tepkimiz insani olabilir ama felsefi bir delil niteliği taşımaz. Yani Nisa 34 gibi ayetler insani bir tepkiyle reaksiyon verebilirler bu tip ayetlere ama bu tepkiler hiçbir şekilde felsefi bir delil niteliği taşımaz. O yüzden bazen görüyorum ya, İslam'ın en zor sorularına cevap verdik gibisinden bazı kanallar böyle paylaşımlar atıyor. Ben diyorum ya Nisa 34 ya veya bu tip gibi ayetler İslamiyet'in en zor sorusu değil ki. Ya bunlar soru bile değil. Bu adam ahlaki olarak kendini oturtturamıyor bu durumu. Kabullenemiyor. Bu noktadan inkar ediyor. Bu bakış açısıyla baktığımız zaman aslında bizi Rencide ettiğini düşündüğümüz ayetlerden aslında rencide olmadığımızı görebiliriz. Bu tip ayetler eğer Allah'ın varlığına dair Kur'an'dan da emareler görüyorsan ve bunu gerçekten kendine oturtturabiliyorsan bu noktada teslimiyet gerektiğini düşünüyorum. Yani o yüzden işte Ahzab suresinde geçen ayetler, işte bu Nisa 34 ve bunun gibi bu minvaldeki ayetlere bakış açım böyle. Yani beni rencide ediyor mu? Yok. Çünkü ilahi bir kitap olduğunu tasdiklediğim bir olaya ve hakikatin çok boyutlu olduğunu düşündüğümde inanmak istediğim için değil, akli gerekçelerim bunu gösteriyor bana. Bu benim bakış açım. Klasik bir cevaptan ziyade böyle bakmak benim daha hoşuma gidiyor. Yani oradaki darabe kelimesini veya peygamber rahatsız oluyor gibi ayetlerden içine girip cevaplamaktansa bunlar benim için böyle daha çok tatminiyet oluşturuyor bu cevap.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yapan bilir, bilen konuşur diyerekten bizi yaratan öyle bir ayet koyduysa belki de burada sadece istediği bir teslimiyettir. Tabii ki bunun altında sosyolojik birçok fayda yatıyor. Veya biz bu durumda sınanmadan bu ayeti belki yorumlamaya çalışıyor olabiliriz. Ama bunlar haricinde de belki de sadece bir amacı da teslim olup olmamamızın bir ölçüsü de olabilir.
Velev ki hiçbir hikmeti olmasaydı bu ayetin. Hiçbir hikmeti olmasaydı ve Allah sadece şunu bizden şöyle isteyebilirdi. Benim dediklerimi mi yapacak yoksa kendi hevalarına mı uyacak? Böyle bir imtihan da olabilirdi. Zaten dediğim gibi yani birçoğumuz bu noktada iman etme meselesi değil de teslim olma meselesinden dolayı kaybediyoruz. Bazı noktalarda gerçekten teslimiyet lazım. Ama bu inanmak için değil yani. Ya benim şu an beni ikna etmiyor ama teslim olmam lazım değil. Yani gerçekten bir Allah'ın sonsuz bir ilim sahibi olduğunu tasdikledikten sonra haddi aşmamak gerektiğini düşünüyorum bu noktada. Şimdi şöyle bir durum daha var Kerem. Bir metni reddetmek için onun bir kısmını benim ahlak anlayışıma uymuyor diye yorumlarsak ve bu kişi nesnel ahlaka inanmıyorsa kendi sübjektif yorumunu kalkıp evrenselleştirip öyle bakıyor ve bu felsefi bir tutarsızlıktır.
Yani kişi şunu diyebiliyor: benim ahlak anlayışım böyle ve bu ayet benim ahlak anlayışıma uymuyor diyerek dediğin gibi subjektif olan ahlak anlayışını evrenselleştirip daha sonra ayeti değerlendirip Kur'an'a suç atabiliyor.
Sonra ayeti değerlendiriyor. Ve bu ahlaki anlayışın zamanla değişebileceğini kendi üzerinde farkında değil. Yani bugün böyle düşünen yarın farklı düşünebiliyor.
Çok fazla uyuşmayan noktalar var ama biri de şu: kız çocuklarını diri diri gömülmekten kurtaran Kur'an, onlar büyüdüğünde erkeklere onları dövmelerini emredecek. Bu da zaten apayrı bir saçmalık.
Ya bu ayetin içeriğine giriyor ama gerçekten biz şu an en katı formuyla alalım dedik ya. Bağlamına girdiğinde zaten olay oraya varmıyor bile. Ya gerçekten topluma yansımasına baktığında olay oralara hiç varmadığını bile görebilirsin. Ki ben şöyle bir şey daha söyleyebilirim, bence önemli bir şey. Bu ayet Allah'ın varlığına delil niteliğinde bir şeydir. Niye biliyor musun? Yani peygamberin hak peygamber olduğunu gösteren delillerden bir tanesidir bu. Peygamber hiç eşini dövmemiş. Aleyhisselatü vesselam. Hiç eşini dövmemiş. Şimdi şöyle düşün. Böyle bir insana kadınları dövün diye bir ayet geliyor. Sence böyle diyen bir insan, sümme haşa yalancı olduğunu iddia ettiğimiz bir insan, böyle kendisi hoşlanmadığı bir meseleyi ayet diye insanlara sunar mı?
Sunmazdı.
Yani buradan bir mantık kurabilirsin. Yani demek ki Kur'an Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazdığı bir kitap değil. Eğer o yazsaydı bu ayet olmazdı. Burada bitirelim. Hadi görüşmek üzere.